Değerli konuklarımız, Karadeniz Teknik Üniversitesi ev sahipliğinde ve Dynamic Academy ile Golden Light Publishing destekleriyle düzenlenen 4. Uluslararası İnşaat Mühendisliği ve Mimarlık Konferansı'na hoş geldiniz.
Dear guests, welcome to the fourth International Civil Engineering and Architecture Conference hosted by Karadeniz Technical University with the valued support of Dynamic Academy and Golden Light Publishing.
Açılış programını takdim ediyorum. ICEARC’25 Düzenleme Kurulu adına Sayın Profesör Doktor Ahmetcan Altunışık'ın konuşması. Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Hamdullah Çuvalcı'nın konuşması. ICEARC’25 sponsorlarına ve sekreteryasına plaketlerinin verilmesi. Kapanış.
The opening session will include remarks from our organizing committee, Professor Ahmet Can Altunışık, followed by an address by Professor Hamdullah Çuvalcı, Director of KTU. We will then proceed with presenting plaque of appreciation to the sponsors and the conference secretariat, followed by closing remark.
Sayın dekanlarım, sayın bölüm başkanlarım, değerli bilim insanları, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en içten dileklerimle, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 17-19 Mayıs 2025 tarihleri arasında düzenlediğimiz 4. International Civil Engineering and Architecture Uluslararası İnşaat Mühendisliği ve Mimarlık Konferansı ICEARC 25'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada dünyanın dört bir yanından gelen bilim insanlarını, araştırmacıları, akademisyenleri ve sektör temsilcilerini bir araya getirmiş olmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. ICEARC toplantı serisi her 2 yılda bir mimarlık ve inşaat mühendisliği alanlarında yürütülen güncel araştırmaları çok disiplinli bir zeminde tartışmak ve yeni işbirliklerine olanak tanımak amacıyla yola çıkmıştır. Bugün dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz bu konferans, bu hedeflerin her geçen yıl daha da ileriye taşındığının önemli bir göstergesidir. ICEARC 25 kapsamında bu yıl 33 farklı ülkeden ve ülkemizde 60 farklı ilden yaklaşık 500 bildiri sunulacaktır. Bu katılım sadece niceliksel bir başarı değil, aynı zamanda alanımızın küresel ölçekte ne kadar dinamik ve etkileşim içinde olduğunu gösteren çok değerli bir işarettir. Konferans boyunca ele alınacak başlıklar arasında sürdürülebilir yapılar, dijitalleşen tasarım süreçleri, akıllı kentler, enerji verimli bina çözümleri, ileri beton teknolojileri ve hibrit yapı sistemleri gibi çağımızın kritik temaları yer almaktadır. Aynı zamanda çeşitli workshop etkinlikleriyle katılımcıların pratik bilgi alışverişine olanak sağlayacak oturumlar da düzenlenecektir.
Özellikle Zero Energy Buildings, Wood Hybrid Structures, LEED sertifikasyonu ve mega projelerde özel beton çözümleri gibi başlıklar sektörle doğrudan temas eden önemli teknik alanlara odaklanacaktır. Konferansın başarılı bir şekilde düzenlenmesinde büyük emekleri bulunan Üniversitem Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörlüğü'ne, değerli rektör hocamız ve ekibine, sürece hem akademik hem de düzenleyici olarak katkı sunan Dinamik Akademi ve Golden Light Publishing ailesine en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu etkinliğin gerçekleşmesinde bilim kurulu üyelerimiz, hakemlerimiz ve sekreterya ekibimiz olağanüstü bir çaba sarf etti. Her birine gönülden teşekkür ederim. Fakat özellikle 5 aydır gece gündüz demeden çalışan, teknik programdan gezilere, konaklamadan yemeklere kadar her şeyin en ince ayrıntısını ele alan değerli ekip arkadaşlarım, değerli hocalarım, Profesör Doktor Volkan Kahya ve Doçent Doktor Hasan Basri Başağa'ya ayrıca teşekkür ederim. Kendileri olmasaydı bugün bu kadar güçlü ve özel bir konferansı gerçekleştirmek oldukça güç olacaktı. Büyük bir sponsor kadrosunun desteğine sahip olduğumuz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Başta platin sponsorumuz Usta Grup olmak üzere altın sponsorlarımız Türen İnşaat, Cengiz İnşaat ve Odaş Holding'e, gümüş sponsorlarımız Es Denizcilik ve KCT Yol Yapı İnşaat'a, bronz sponsorlarımız İnosel Çimento, Yaşartek ve AKM Yapı'ya katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Ayrıca bütün organizasyonlarda bizlere destek olan ve büyük katkı sağlayan Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ortahisar, Yomra ve Akçaabat Belediye Başkanlarımıza, İnşaat Mühendisleri Odamıza ve Mimarlar Odamıza oldukça teşekkür ediyoruz. Bu tür organizasyonların sadece bir bilimsel bilgi üretmekle kalmadığını, aynı zamanda ortak dil ve değerler etrafında uluslararası bir akademik ağ kurduğunun farkındayız. Bu bağlamda ICEARC 25'in siz değerli katılımcılar ile yeni fikirler üretmenize, ilham almanıza ve gelecekteki projeleriniz için yeni kapılar açmasına vesile olmasını temenni ediyorum. Konferans boyunca Trabzon'un tarihi ve doğa güzelliklerini keşfetme fırsatı bulacağınızı, Karadeniz'in misafirperverliğini hissedeceğinizi ümit ediyorum. 2,5 gün devam edecek teknik programlar sonrasında Trabzon'umuzun Sümela, Uzungöl, Seragölü, Atatürk Köşkü ve birçok farklı noktasındaki tarihi güzelliklerine teknik geziler düzenleyeceğiz. Organizasyon komitemiz ve görevli personellerimiz maksimum konukseverlik sağlamaya gayret etmektedir. Lütfen komite üyelerine soru sormaktan çekinmeyiniz. Sizlere hizmet etmek için buradayız ve elimizden gelenin en iyisini yapmaya özen göstereceğiz.
Sözlerime son verirken konferansa göstermiş olduğunuz ilgi, katkı ve akademik duruş için her birinize teşekkür ediyor. Başarılı ve verimli bir konferans geçirmenizi diliyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Ortahisar Belediye Başkan Vekili, İKK Başkanı, Harita Mühendisleri Odası Başkanı, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı, değerli akademisyen hocalarım, gerek il içinden, gerek il dışından, gerek yurt dışından gelen hocalarım, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Üniversitemiz paydaşlığında dördüncüsü düzenlenen bu etkinliğe katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Karadeniz Teknik Üniversitesi ülkemizin ikinci teknik üniversitesi. İstanbul Teknik'ten sonra ikinci teknik üniversitemiz. Ankara İstanbul dışında kurulan tek üniversite. Sıfırdan kurulan ilk üniversite. Nasıl sıfırdan? Diğer üç üniversitenin İstanbul, İstanbul Teknik ve Ankara'nın Osmanlı'dan gelen bakiyeleri var. Binaları ve müderris hocaları var. Bu manada KTÜ ilk kuruldu. Sıfırdan kuruldu ve İstanbul Teknik'ten hocalar gelirdi uçakla. Uçan hocalar derlerdi. Malum bu Mayıs-Nisan aylarında Trabzon'da çok sis olur. Uçak inmediği zaman öğrenciler bizim kütüphanenin önünde uçağa bakarmış, inmedi mi hadi eve. <laughs> Yani biraz da sevinirlermiş tabii. Öğrenci için ders biraz sıkıntı. Evet. Güzel bir etkinlik. Öncelikle bu etkinliği düzenleyen ekibe daha çok inşaat mimarlık ama herhalde bütün yükü inşaatçılar çekti. Teşekkür ediyorum. Bizim inşaat mühendisliği, yani KTÜ bir marka, 260 bin mezunumuz var. Nereye gidersen bir KTÜ'lü var, teknik üniversite. Ama inşaat ve mimarlık da ayrı markalar. Kendileriyle gurur duyuyoruz ama yetmez. Daha iyi olmamız lazım. Hani ikinci üniversite diyoruz, ilk diyoruz ama daha iyi olmamız lazım. Daha fazla bilgi üretip daha fazla toplumsal fayda yapmamız lazım. Üniversitenin birinci görevi kaliteli öğrenci yetiştirmek. İlk birinci görevi. En iyi öğrenciyi yetiştirmek. Çağdaş, son bilgilerle, son teknolojik bilgilerle yetiştirmek. Birinci çıktığımız öğrenci. Öğrencimiz en iyi olacak. İki, bilgi üreteceğiz. Bilgi. Bu paper olur, proje olur, her şey olur. Üç, toplumsal fayda. Bu üçünü yapmamız lazım. Yani toplumsal fayda üretmiyorsa eğer bir bilgi, bilgidir evet, ilim ilim için midir, ilim toplum için midir? İlim toplum içindir. Yani bir ülkenin Paper sayısı yükseliyorsa milli gelir de yükselmesi lazım. Ama akademiyada şöyle bir şey var. İşte şu çalışmayı yapalım. Tamam yapalım ama toplumsal fayda uygulamada bir problemi çözmesi lazım. Onun için bu toplantı, bu etkinlik çok önemli. Burada sektör temsilcileri, müteahhitleri görüyorum. Mühendis odaları var burada. Yani hep bir arada. Bu tek başına olacak bir iş değil yani. Akademiye yardımcı olacak. Uygulayıcılarla beraber, odalarla beraber, meslek odalarla bir araya gelip sinerji oluşturacağız.